Herkese merhabalar. Bugün sizlerle beraber Dünya Derbisi Fenerbahçe Galatasaray derbisiyle karşınızdayım. Ben Ümit Yavuz Topçu. Maç anlatımında sizlere yardımcı olacağım. Takımlar sahaya geliyorlar. Zorlu mücadele birazdan başlıyor. Takımlar hakemler eşliğinde sahaya geliyorlar. Fenerbahçe takımı ve Galatasaray takımı, yüzyılların takımları derbide, bakalım maçı kim kazanacak? Takımlar kadrolar ekranlara geliyor. iki bin on sekiz iki bin on dokuz kadroları arkadaşlar. Galatasaray'da Gomis, Belhanda, Feghouli var. Fenerbahçe'de Valbuena, Giuliano, e, Fernando var. Evet, Fernando. Evet, maça geçelim o zaman. Arkadaşlar maça Fenerbahçe başlıyor ve düdük geldi. Zorlu doksan dakika başladı. Neto pasını verdi. Giuliano, Giuliano uzun bir top gönderdi. Fernandao'nun vuruşunda Muslera. Muslera topun sahibi. Muslera'nın pası Latovlevici'ye. Sol bekte Latovlevici, Serdar Aziz. Uzun gönderdi Gomis. Belhanda'ya pası. Belhanda'nın pası Gomis'e. Gomis direkten döndü. Atak devam ediyor. Gary Rodriguez'in ortası ve gol. Bafetimbi Gomis. Galatasaray erken golle bir sıfır öne geçiyor. Gol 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 Gomis. Gomis'in golü. Galatasaray bir sıfır önde. Kadıköy'de sessizlik var. Kadıköy'de gol var. Gol Bafetimbi Gomis. Evet, Santra'yla tekrar başlıyor maça Fenerbahçe. Giuliano. Pası sol kanattan geliyor Fenerbahçe takımı. Kaptı topu Galatasaray Tolga Ciğerci ile. Gary Rodriguez. Feghouli. Pası geçmedi. Fenerbahçe savunması başarılı. Geçit yok diyor orta sahada. Badu Ndiaye ile Galatasaray. Pası sol kanattan geliyor. Gary Rodriguez'le Galatasaray takımı.
Fenerbahçe taraftarı takımlarına desteklerini veriyorlar. Evet. Gelişen Galatasaray atağı. Belhanda pasını verdi. Gomis baktı, geçit yok diyor Neto'yla Fenerbahçe savunması. Fenerbahçe'nin kalesinde Kameni var. Evet, sağ kanattan geliyor Galatasaray. Orta geldi. Fegül'ün ortasında defans uzaklaştırdı Fenerbahçe'de. Gelişen Fenerbahçe atağı. Fernando vuruşu. Orta geldi ve gol. Gol, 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 gol. Fenerbahçe skora eşitlik getiriyor. Skor bir bir. Galatasaray takımı Santra ile başlıyor mücadeleye. Badu Ndiaye. Pası Belhanda'ya. Belhanda'nın pası Feghouli. Feghouli tek top oynadı. Verdi sol kanatta geri Rodriguez'e. Rodriguez'le geliyor Galatasaray. Faul. Faul yaptı. Hakemin düdüğü faul. Feghouli. Frikik kullanıyor Galatasaray. Orta geldi. Türkiye, Türkiye sesleri tribünlerden. Sağ kanattan geliyor Fenerbahçe. Evet. Ve ilk yarı bir bir sona eriyor. Fenerbahçe bir, Galatasaray bir. İlk yarıda karşılıklı goller var. Evet arkadaşlar, ikinci yarı başlıyor. İkinci yarıya Galatasaray futbol takımı başlıyor. Gomis'le Belhanda başlama vuruşunu yaptılar. Tolga Ciğerci, Serdar Aziz, Maicon, Mariano, sağ bekteki Mariano. Bir vuruş. Korner olması lazım. Defansa çarptı sanırım. Evet, korner. Orta geldi. Uzaklaştırdı savunma. Gelişen Galatasaray atağı. Dünya derbisi, derbilerin derbisi, Fenerbahçe Galatasaray derbisindeyiz arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu olacak. Evet. Kontra atak şansı Fenerbahçe için. Kaleciyle karşı karşıya Muslera dikkatli olması lazım. Direkten döndü. Fernandao'nun vuruşunda top direkten döndü.
Derin bir nefes alıyor Galatasaray futbol takımı savunması. Şimdi kontra atak Garry Rodrigues'le geliyor Galatasaray sağ kanattan. Garry Rodrigues. Garry Rodrigues, Garry Rodrigues pası çalımı müthiş geçti. Vurdu. Kaleci Kameni. Defans uzaklaştırdı. Tolivici. Josef de Souza'yla gelişen Fenerbahçe atağı. Geçit yok diyor defans Maicon'la. Maicon uzun gönderdi. Gönderdiği yerde Feghouli olması lazım. Defans araya giriyor. Fenerbahçe defansı başarılı. Gelişen Fenerbahçe atağı. Sağ kanattan geliyorlar. Geçit yok dedi Maicon'la Galatasaray. Fenerbahçe taraftarının sesleri geliyor sizlere kadar sevgili arkadaşlar. Dışarıya Muslera. Kalesinde golü kapıyor Muslera. Korner. Orta geldi. Bir kafa. Top ağlarda. Gol gol gol. Fenerbahçe öne geçiyor. iki bir oluyor mücadele. Fernando. Fernando'nun golü iki bir oluyor maç. Fenerbahçe iki bir önde. Galatasaray futbol takımımız maça başladı. bir sıfır öne geçmişti Gomis'le Galatasaray. Fenerbahçe iki bir öne geçti. Gelişen Galatasaray atağı. Sol kanattan geçit yok diyor defans. Taç kullanıyor Galatasaray. Gomis, Belhanda, Feghouli. Karşı atak Fenerbahçe takımında. Paslaşıyorlar. Sağ kanattan geliyor Galatasaray Mariano'yla. Bir Rodriguez pası geçmedi. Ve mücadele sona eriyor arkadaşlar. Maçı Fenerbahçe iki, Galatasaray bir maç sonucu. Arkadaşlar videomuz burada sona eriyor. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Bay bay.